Evet, Arkadaşlar biz hazırlandık. Çocukları bekliyoruz. Uyuyorlardı. Az önce kamerayı açmak isterken seslerini <laughs> duydum. Birazdan onları da hazırlarız. Bugün dışarı çıkalım dedik. Aslında hafta sonları pek çıkmamaya çalışıyoruz. Çünkü her yer çok dolu oluyor. Ama dedik neyse bugün yine cumartesi. Şimdi yarın pazar olur, yarın çıkmak daha bir şey olacağı için bugün çıkalım dedik. Biraz dolaşalım. Belki bir şeyler yaparız. Bilmiyoruz. Daha hiçbir karar vermedik. Sadece hazırlandık. Evet, minnoşlarımızı hazırlayalım. Ben de bugün böyle turuncu turuncu oldum. Böyle turuncu şalımı taktım. Nasıl olmuş? Çok beğendim ben. Bir de normal siyah bir şey. Evet, şimdi e, çocuklar hazırlansın. Çıkalım, yoksa biz hiç çıkamayacağız. Böyle kala kalacağız. Bakın ben prensesimi nasıl güzel hazırladım. Ya işte minnoş güzel olunca ne giyse yakışıyor yani, değil mi? Sen kirpik mi yapıyorsun? O kuşları kirpikleri yesin anne ya. Çık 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 çık. Bana bak bana. Mihra. C yap bize. Ay. Kirpik yapsana, baksana be. Baksana be Mihra. Bak. <laughs> Gördünüz değil mi? Evet, şortunu da göstereyim. Çok güzel olduk. Evet, şimdi Eymeniko da hazırlanıyor arkadaşlar. Ondan sonra artık biz çıkıyoruz. Bay bay yapacağız. Yap bir bay bay yap. Bay bay. Anne şu an tutunuyorum. Önemli işlerim var benim. Şurada meleğime bakın, meleğime. Gel poz ver bakayım Mihra.
Annesi biz hazırız.
Oo, ne çabuk.
Evet.
Aa, hazırlarmış anne. İyi, çıkıyoruz o zaman de ki. Bay bay. Bay bay.
Hadi bakalım.
Günaydın.
Yakışıklı. <laughs>
Efendim? Parka mı gidelim?
Anne.
Efendim?
Anne.
Park.
Ağzını sıkı.
<laughs> El tutuşalım mı yoksa kendim mi gideceğim? Kendim, tamam. Yürüyüşe bakın Allah aşkına. Şöyle bir tane. Sen çığırıyor musun? Kitap mı okuyacaksın sen minik profesör? Kitaplara bayılır. He, ne anlatıyorsun? Kitap mı okuyorsun? Bir de şu oğluşuma bakın. Kamyonuyla oynuyor benim minnoşum. Benim yakışıklı oğlum benim. O, bu ne? Kardeş mi? Ne yapıyor? Mihra kitap mı okuyor?
<laughs> Yavrum benim ya. Uykudan da uyandı ya. Neşe kaynağım benim. Aha, bir de şu surata bakın. He? Bir de şu efendim annem. Şurada. Şurada ne varmış? Evler mi var? Biz çıktık. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Bakalım ne yapacak? Arkadaşlar Tüp Bebek Merkezi'ndeydik. Aslında yarın gitmemiz gerekiyordu ama hoca aradı çağırdı. Geçen ay biliyorsunuz bazı sebeplerden dolayı ilaçlara başlayamamıştık. Bu ayda aynı şekilde devam ediyor. Aslında kısacası bahsedebilirsem bunu yaşayanlar vardır. Bir kist oluyor ve o kistten dolayı e, yani isteyenler başlayabiliyor tabii ki ama çok önerilmiyor.
Daha sağlıklı ilerlemesi için sürecin olmaması daha iyi.
Aynen. Ya, hoca da dedi şu an acelemiz yok. Siz zaten Ankara'da yaşıyorsunuz. Bir ay daha bekleyeceğiz. Eğer bir ay sonra hala kist duruyorsa, ki aslında durma sebebi bazı şeyler var ortada, yani geçmediğine şaşırmadım açıkçası ben. E, gelecek ay geçeceğine inanıyorum ama e, geçmese bile ne dedi ki artık başlayacağız dedi. Yani bir ay daha bekleyeceğiz arkadaşlar.
Evet, hayırlısı Allah.
Hayırlısı inşallah.
Acelemiz de yok zaten bizim.
Aynen öyle. Ee, dediğim gibi yani e, kistle başlayanlar da oluyor ama e, bizde şu an öyle bir acı, aciliyet yok yani. E, her şeyi güzel bir şekilde yapmak istiyoruz. O yüzden bekleyelim dedik. Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi neydi o A V M'nin ismi ya?
Neta, Neta.
Neta Vega. Ha, Neta Vega.
Evet. Çünkü akvaryuma gideceğiz. Çocukları götürelim dedik.
Evet.
En son gittiğimizde Mihroş daha hiçbir şey anlamıyordu arkadaşlar. Daha minnacık bebeydi.
Bebe.
Aynen. Ee, gidelim. Hem Mihroş da şimdi görür, anlar.
Aynen, heyecanlanır belki.
<laughs> Eymen burada tekrar yani böyle bir sevinir dedik. Çocukları eğlendirelim diye düşündük.
Eymen Buğra şimdi çok şey yapar, anlar.
Evet. O zaman da bayağı bir heyecanlı ve mutluydu.
Evet.
Şimdi böyle apayrı bir heyecanlı mutlu olacağını düşünüyorum. O yüzden dedik böyle bir aktivite yapalım.
Evet. Zaten Anatolia A V M ile yan yanalar IKEA.
Sonra. Aynen. Anam ikiye mi yapsak şimdi?
Bak. Vallahi ya geçen gezdik ama gezilir yani. IKEA hiç şey yapmıyor ya.
Hızlı hızlı gidiyor. Belki video çekmeyiz orada. Zaten IKEA videolarını biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Hep aynı.
Evet, kestirmelerden gire gire gideriz.
<laughs> Aynen bakınırız olmadı.
<laughs>
Öyle. Hayırlısı olsun. Dualarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Okyanus çanları yüz metre ilerideymiş babacığım. Efendim. Oo, rın rın. Motosiklet. Evet, güzellerle önce akvaryuma gidiyoruz. Sonra da gezip tozacağız inşallah.
Arkadaşlar girdik. Eymen'in ayakkabıları neon yanıyor ya. <laughs> Evet. Şimdi gel bakalım mı?
Bak bunlar asker balığıymış babacığım.
Mihra. Annem bak balık var burada.
Aa,
Ay. Neymiş onlar? Şok oldu şimdi. Neymiş annem onlar? Kucağıma alayım mı seni bakalım beraber? Neler var anne?
ne varmış orada?
Balık yüzüyor.
Eymen, babacığım bekle.
Bak. Ay.
Neymiş bunlar kızım?
Tepki. Aa, balık.
Ay.
Kocamanlar değil mi? Kafamız kadar.
He kızıma benim.
Şöyle biraz yukarıya koyayım bakayım ne yapacak.
Bak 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 balık. Ellerini ver.
<laughs> Şok oldu.
Bunlar ne ya diyor.
Şok oldu.
Babacığım orada ne var? Oo, kocaman balık. Bak bunlar galiba köpek balığı.
Aa Mihra. Mihra'nın tepkisini harbi merak ediyorum.
Gel babacığım gel bakalım. Eymen bırak gel. Çık buraya gel yanıma.
Wow Mihra.
Hadi çık bakayım buraya. Bak köpek balıkları. Orada da var bak. Gelin buraya. Cici. Neler varmış burada? Evet. Yine bak koca koca balıklar. Eymen Burak kaplumbağaları görmek ister misin? Bak kaplumbağalar. Bak bunlar ne? Kaplumbağa.
O bu taraftan çek. Ben de gözüküyorum.
Anam neymiş onlar kızım? Balık mıymış onlar? Eh ovala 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 ovala. Temizlik imandandır. Bay bay yap abiye. Bay bay. Babacım bay bay yap abiye. <laughs> Kolay gelsin bakalım. Burada konuşan çınar ağacı varmış. Bak geliyorlar. Tut, tut. Ay bak. Hadi beraber yapalım. Eymen buğra bak. Ha, ne kadar güzel gel. Bunun adı Koati'ymiş. Eymen buğra girmiyoruz tamam mı babacığım? Buradan bakıyoruz böyle. Hadi gel babacığım.
Burada havalı bahçe varmış. Ana Beyza şuna bak. Papağan mı bu? Yok, başka bir şey sanki ya. Eymen buğra bak. Bak burada da var babacığım. Böyle tavus kuşu gibi ama farklılar. Bir tane de orada var. Ana Beyza tavşanlara. Ne kadar büyükler ya.
Eymen git bak daha fazla.
Eymen buğra bak tavşan babacığım. Kocaman.
Gördün mü? Eymen şok geçiriyor.
Evet. Yavrum ya. Geçen geldiğimizde balıkları daha güzel beslemişti. Korkmuyordu. Şimdi Eymen buğra oraya ellemiyoruz babacığım.
Ya çekiştiriyorlar, ben bile korkuyorum.
Evet. Aha. Bunları gördük, şimdi bu tarafa. Oh, Eymen buğra bak. Ne varmış burada? Serval. Kedigiller familyasından diyor. Orta boyutlu bir kedidir. Geçen geldiğimizde Beyza hatırlıyor musun? Bir tanesi bir oraya bir buraya gidiyordu. Evet, şu anda dinleniyor. Ya tam ben de yakınlaştıracağım, uzaklaştırıyorum hep. Babacığım devam edelim. Bakalım burada neler varmış. Babacığım bak papağanlara. Orada da varmış. Hadi şeye gidelim. Şuraya gidelim. Babacığım gel. Biz balıkları mı görmeye geldik kızım? Şimdi mavi yola doğru giriyoruz hep beraber. Evet, burası çok güzel, böyle tünel şeklinde. Eymen buğra bak, her yer balık. Of of. Köpek balığı gidiyor. Son anda yakaladım.
Mihra'nın şoku.
Babacığım nereye geldik biz? Nereye geldik kızım? Balıklara mı geldik? Balıklara mı geldik? Önceki geldiğimizde daha temizdi sanki. Eymen buğra bak, yukarı bak. Yukarı bak. Gel babacığım. Bak burada da var Eymen buğra. Mavi yolu da bitiriyoruz. Evet. Ve gezimiz birazdan sona eriyor. Evet. Seni yaradana kurban.
Evet arkadaşlar, akvaryumdan çıktık.
Evet. Heh, bu senin için.
Ve şimdi böyle Ikea'ya geldik.
Senin babacığım.
Kendimize yemek söyledik. Mihroş'um da yiyor. Afiyet olsun.
Oh.
Sevdin mi köfteyi? Sevdin mi?
Evet.
Çiğnemesinden belli beğenmiş. Evet, şimdi bize afiyet olsun.
Evet.
Önce yiyelim, sonra birazcık dolaşacağız. Bu kız patates yiyor. Hmm.
Hmm. Isır bakayım hadi. <laughs> Isırmanı yerim seni. <laughs> Ya bakın az önce bir abla geldi. Bizim takipçimizmiş. Ikea'da sanırım görevli. Eymen buraya şöyle kurabiye almış. Allah'ım ya. Allah razı olsun.
Hatun o nasıl isim öyle ya? Almanya'dan mı geliyor?
Brago. Yo.
Yo yo arkaya bak arkaya. Göteborg.
<laughs> Ya Burak ya Allah.
Ama
Ya beni niye güldürüyor şimdi?
ama orada öyle yazıyor.
<laughs> Tamam, patates veriyorum. Gelsin mi patates? Heh. Ayaklara.
Benim oğlum da portakal suyunu içiyor annesi.
Oh, afiyet olsun. Allah razı olsun tekrardan.
Evet.
Evet, şimdi yemekler gelsin. Arkadaşlar biz eve geldik. Aslında Ikea'da bir şeyler yemiştik ama biraz karnımız kazındı. O yüzden ben şimdi şöyle hızlıca e, tavuk yapıyorum. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle sosladım. Sosuna e, ölçülerini de aşağı hatta yazarım. Süt koydum, yumurta koydum, un koydum, e, soda koydum ve baharat koydum. Bir de sarımsak tabii ki. Şöyle alıyorum. Şöyle yine batırayım. Ellerim şu an birazcık da galeta unu. Şurada galeta unuma bandırıyorum. Tabii bu da birazcık böyle yaptığım için tuhaf duruyor ama bir şey olmaz. Şöyle wrap arası yiyeceğiz inşallah. Bu şekilde. Evet, az kalsın unutuyordum arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Ee, biraz da şöyle ortaya yaptım. Ee, diğer kısmında yarın için ayırdım.
Mükemmel Sultanım.
Marine olacak. İçinde yani devam marine olacak. Yarın yaparım diye düşündüm. Buzdolabına koydum. Bize afiyet olsun. Bu videoyu da artık burada kapatıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.